Gelin kardeşlerim, insanlar susuzluktan ölmesin. Bu insanların elinden tutalım. Evet, getirdikleri su efendim bulanık, çamurlu bir su. Pis su içmekten dolayı maalesef hayatını kaybediyor. Gelin kardeşlerim, insanlar susuzluktan ölmesin. Bu insanların elinden tutalım. Hiranur İlim ve Hizmet Derneği'ne ulaşın, hayat kurtarın. Hiranur İlim ve Hizmet Derneği gibi güvenilir bir derneğe ulaşıyorsunuz. Efendim su kuyunuz, böyle bir su kuyusu otuz bin liraya mal oluyor. Buna imkanınız yoksa beş bin liralık su kuyusu hisselerimiz var. En azından beş bin lira efendim anne babanızın adını yazdırın, kendi adınızı yazdırın. İsim yazdırmak mesele değil. Bu insanların elinden tutun kıymetli kardeşlerim.